Evet, Sasacılar size gelsin bu video. Önemli yerlerde video çekmeye çalışıyorum. Detaylı vermeye çalışıyorum. Çok fazla formasyon değişmediği sürece video çekmeye çalışmıyorum. Şimdi seanslık majör göstergede neydi kural? İşte buradaki çizginin altında satıyorlardı. Biz neyi bekliyorduk? Yani bu hissede pozisyon almak için çizginin üzerindeki bar kapanışını bekliyorduk. Günler, haftalar, aylar sonra şu anda bu yapı karşımıza çıktı. Artık çizgi üzerine çıkmaya başlıyoruz arkadaşlar. Saat 14'lerde bar kapanışı değişiyor. Eğer 14 bar kapanışı, kabaca şöyle rakam da vereyim, 28.50 seviyesinin üzerinde bar kapanışı yaparsa artık düşüş trendinden yükseliş trendine başladık diyebiliriz bu hissede kain sisteme göre. Bu çizginin altına indiği zaman neler yaptığını biliyorsunuz. Daha önceki videolarda çok üzerine düştüm. Bakın burada çizginin altına inince hisse %21 düştü. En son buradaki sat verdikten sonra da hisseyi %13 kadar düşürdüler. Daha önce yine sat verdikten sonra şu bölgede hisseyi %14-15 oranında düşürdüler. Ama hisse ala geçtiği zaman da daha önceki anlattığım videolarda olduğu gibi 2 katı, 3 katı ya da tavanlar şeklinde ya da yönün yukarı olduğu yapıları görüyoruz. Son duruma baktığımızda artık bar kapanışı çizgi üzerinde gelirse saat 14'te kain sisteme göre şunu diyebileceğiz Sasa'da. Düşüş trendi bitti, yükseliş trendine başlıyoruz. Şimdi diğer taraftan da bir yapıdan bahsedelim. Yardımcı programımız vardı bizim bir tane de, hatırlarsınız. Burada da şu söylemi söylüyordum. Fiyat iki çizgi üzerine çıkarsa çok sert yukarı gider diyorduk. Burada da yaklaştırayım şöyle, son durumu gelin beraber bakalım. Şu an videoyu çektiğim saat 11.40. 11.40 itibariyle yukarı yönlü bir harekete başladığını görmekteyiz. Tabii kırmızı çizgi üzerinde kaldığımız sürece de bu şu demektir. Yardımcı program bize neyi söylüyordu? Sadece formasyonları söyler. Hissenin hızlanma şeridini söyler. Sağ taraf aldıklarını ve sattıklarını o tek çizgi bu hissede pozisyon alan grubun, fonların adına ne koyarsanız koyun. Tahtacı deyin, yapıcı deyin, kurumlar deyin. Aldığı ve sattığı yeri görürken sol tarafta bunların artık nereden itibaren çok sert aldıklarını görebilmemizi sağlayan bir yapı. Aynı zamanda neydi? Ki çizgi arası testeydi. Bunu görmemizi sağlıyordu. Fiyat eğer ki mavi çizginin altına inerse biz kırmızıya düşeceğini de biliyoruz. Yardımcı program bunu da söylüyordu. Aynen burada olduğu gibi mavinin altında kırmızıya kadarki düşüşü söylüyordu bu program. Diğer tarafta al ve sat yaptırıyordu. Nihayetinde toparlarsak Haftalar, aylar sonra kahin sistemde çizgi üzerindeki bar kapanışı şu an şu dakikalarda yukarı yönlü kırılım oldu. Sadece bar kapanışını bekleyeceğiz. Artık hissenin düşüş trendinden yükseliş trendine başladı diyebilmemiz için muhtemelen de aksi bir durum olmadığı sürece de rakam olarak da baktığımızda 28.50 gibi saat 14 bar kapanışı 28.50 üzerinde olursa artık bu yükseliş trendine döndü diyebileceğiz. Hemen yardımcı programı da açacağız buradan. Diyeceğiz ki fiyat iki çizgi üzerine çıktı mı? Bu kısmı odaklanacağız. Mavi ve kırmızı çizgilerin üzerine çıktı mı? Buna bakacağız ki hızlanma şeridini görelim. Ya ne var bu mavi kırmızı çizginin üzerinde, nasıl hızlanıyormuş bu? Ne kadar hızlanıyormuş derseniz aynı hisseden geriye doğru bant saralım bakalım. Yıllar öncesine doğru gidiyoruz. 2019 yılında çizginin üzerine çıktığı rakam işte burası arkadaşlar. Fiyat da 4.42'ymiş. 4.42'den 40 liraya çıkmış. İşte hızlanma şeridi dediğimiz yapı böyle bir şey. Daha öncesinden nerede yapmış bunu? Şurada yapmış. Hangi yıl? 2016 yılı. 2016 yılında ne yapmış peki? Gelmiş burada 41 kuruştan hisseyi 2.94'e çıkarmışlar. İki çizginin üzerine çıkmasıyla. Yetmemiş. Gelmişler burada 2013 yılında yine iki çizginin üzerine çıkmış. Burada da 18 kuruştan 46 kuruşa çıkmış. Daha da yetmedi. Biraz daha bantı geri alalım. 2009 yılı. Burada da hisse 6 kuruştan 44 kuruşa kadarlık bir hareket yapmış. Yıllar yıllar öncesine kadar halka arz edildiği tarihten beri bugüne kadar bakabilirsiniz. Yapı nettir, sistem nettir. Fiyat iki çizgi üzerine çıkarsa sert yukarı gider. O halde bugün SASA için önemli bir gün arkadaşlar. Buradaki kırmızı çizgi üzerine çıkarsa bileceğiz ki yukarı yönlü hızlanma şeridine girdi. Sağ taraftaki sistemde de saat 14 kapanışını bekleyeceğiz. Eğer ki çizgi üzerinde kaldıysa artık yön yukarı diyeceğiz. Düşüş trendi bitti diyeceğiz. Ama bunu beklemek istemeyenler, görmek istemeyenler zaten sistemlerinden ne yapıyorlar? Açıyorlar 5 dakikalık ya da ne bileyim risk algılarına göre 15 dakikalık ya da ben her hareketi trade etmeyeceğim, biraz daha trend kovalayacağım diyenler bakın 60 dakikalıkta çizgi üzerine çıktığı yer işte burasıydı, aldılar. Tarih saat nedir diye bakarsak 19.10, yani ayın 19'unda saat 10'da zaten şu bölgede 60 dakikalık al vermiş. Al verdikten sonra da hissede şu anda %7.97'lik bir yükselişin olduğunu görmekteyiz. Fiyat çizgi üzerinde kaldığı sürece trade edenler için 60 dakikalık yapıda çizgi üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Ama çizginin altına inerse burada olduğu gibi ne yapıyorlar? Satıyorlar. Daha gerilerde olduğu gibi satıyorlar. Çizgi üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Risk algınıza göre herhangi bir periyot seçip kullanabilirsiniz. Buyurun, örneğin 2 dakikalık yapı. Yine aynı şekilde çizginin üzerine al, altında sat.
Bu tamamen risk algınıza göre. Seansa getirirseniz burayı, burada da düşüş trendinde mi, yükseliş trendinde mi bunu görürsünüz. Düşen bir varlığa hiçbirimiz yatırım yapmak istemez. Yükselen bir varlığa yatırım yapmak ister. Bunun da yeri ve zamanı vardır. Bu işi yapan robotlar, kurumlar, adına ne derseniz deyin, onların aldığı yerden almak, onlarla beraber satmak isteriz. Kahin sistemde seanslık dediğimiz yapıda zaten bunu söylüyor bize ve tek bir çizgiyle söylüyor. Onlarca indikatör, istatistik kullanmadan, osilatör, simülatör kullanmadan, RSI, Fibo yapmadan, kim almış kim satmış diye takastan, pastadan, piteden bakmadan onların aldığı yeri ve sattığı yeri görmemizi sağlıyor. Biz de ona göre trade yapıyoruz. Evet, toparlarsak SASA. Ana göstergesi haftalar, aylar sonra ala geçmek üzere olanlardan bir tanesi, rakamını da verdim. Hızlanma şeridi dediğimiz yapıya bakmak istersek de buradaki kırmızı çizgiye odaklanmamız gerekiyor. Kırmızı çizgi üzerinde kaldığı sürece bu hızlanma şeridine girecek demektir. Kırmızı çizginin altı ya da üstü olarak bakabilirsiniz. Yön kavramına seanslıktan bakıyoruz arkadaşlar. Buradan devam ediyoruz. Takibi sizde. Ben detayları vermeye çalıştım. Sadece böyle önemli anlarda video çekmeye çalışıyorum. Kırılım yerlerini vermeye çalışıyorum. Onun dışında sat verdikten sonra hala satta bu diye video çekmeye gerek yok. Sat verdiği yeri ya da al verdiği yerleri paylaşmaya çalışıyorum. Herkese güzel bir trade dilerim. Güzel kazançlar.